Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Sırf şu girişi düşündüğüm için kaç gündür bu videoyu erteliyordum. Sonra gittim diğer bütün YouTuber'ların nasıl giriş yaptıklarına baktım. Sevdiğim hani ya da ilgiyle dinlediğim kişiler diyeyim. Sonra hepsininki bana cringe geldi. Kendiminkini de izleyince cringe geliyordu. Onlarınki de cringe geldi. Neyse, sonunda cesaret ettim. Bugün buradaki üniversitemden, yani Almanya'daki üniversitemden bahsedeceğim. Ben Erasmus'la geldim ama Erasmus'la gelecek olanlar için de, direkt buraya başvurmak isteyenler için de üniversite hakkında genel bir bilgi verdiğim bir video olacak. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ben Almanya'nın Bayern eyaletinde Neu-Ulm şehrindeki e, Hochschule Neu-Ulm'de Erasmus öğrencisi olarak bulunuyorum. Neu-Ulm şehri e, Münih'ten arabayla bir buçuk saatlik bir mesafede. Küçük bir şehir. Hemen bitişiğinde araları nehirle ayrılan Ulm şehri var. Neu-Ulm'den daha büyük ve daha gelişmiş olan kısım Ulm tarafı. Arası on dakika falan sürüyor yani otobüsle. O yüzden zaten Ulm, Neu-Ulm ikisi berabermiş gibi geçiyoruz. Tek farkı Ulm başka bir eyalet sayılıyor, Neu-Ulm başka bir eyalet sayılıyor. Burada Hochschule ve üniversite farkı şu şekilde. Hochschule aslında birebir çevirimi yüksek okul oluyor ama ikisi de aslında üniversite kategorisi. Mezun olunduğunda aynı rütbeyle mezun olunan iki üniversite şekli aslında. Tek farkı Hochschule'ler daha uygulamaya dayalı, pratiğe dayalı eğitim verirken üniversiteler daha teorik eğitim veriyorlar. Bunun dışında giriş şekilleri farklı. Hochschule'ye girmek için lise son sınıfta bir stajımsı bir şey yapıyorsunuz. Ama üniversite için yine onların da üniversite sınavları var. Aynı bizim Y K S gibi. <laughs> Yani Y K S gibi olmasa da Y K S mantığında diyelim. Üniversite sınavları var. Onda da o şekilde geliyor ve Hochschule'den mezun olduğunuzda direkt çalışma hayatına giriyormuşsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ama üniversiteden mezun olunca akademide de kalabiliyorsunuz. Böyle bir farkı var. İşletme de e, uygulamalı bilimlerden sayıldığı için Hochschule'lerde de işletme bölümü bulunuyor. Bu yüzden ben Hochschule'deyim. Bir de bahsetmek istediğim bir şey. Burada şehirlerin girişlerinde Hochschule varsa Hochschule şehri, üniversite varsa üniversite şehri şeklinde tabelalar var. Yani mesela Ulm'de üniversite olduğu için Ulm'e girerken şöyle bir tabela var. Üniversite şehri Ulm. Neu-Ulm'e girerken de aynı şekilde Hochschule şehri Neu-Ulm şeklinde bir tabela var. Bence tatlı bir şey yani. Üniversitelerine verdikleri değeri gösteriyor diyebiliriz bence. Okul yani Hochschule Neu-Ulm otuz yıllık bir üniversite. Çok eski bir üniversite değil. Aslında kuruluş amaçları ve hedefledikleri şey şu. Neu-Ulm ve çevresindeki öğrenciler ve şirketler odaklı. Yani aslında çok fazla öyle dünya üniversitesi olmak, akademik anlamda wow falan, o öyle bir vizyonları yok benim anladığım kadarıyla.
Üniversiteye sponsor olan belli şirketler var. Yine onların da çoğu Neu-Ulm çevresinden ve hem onlar üniversiteyi destekliyorlar hem üniversiteyle beraber çalışmalar yapıyorlar. Böylelikle hani üniversiteden mezun olan öğrencilerin de çoğu ya oralarda staj yapıyor ya sonrasında çalışıyorlar vesaire. Böyle aslında küçük bir bölgeye <laughs> hitap eden bir üniversite gibi düşünülebilir. Üç tane fakültesi var üniversitenin. Çok ım, spesifik bir üniversite aslında. Yoğunlaştıkları sadece belli konular var. Birinci fakülte Business and Economics, ikincisi de Information Management, üçüncüsü de Health Management. Bunların altında da farklı farklı bölümler var. Mesela Business Psychology var, işte işletme, Business Administration var, Business Engineering de var, işletme mühendisliği. Bunun gibi farklı farklı bölümler var bu üç fakültenin altında. Ama bunun dışında böyle alakasız başka bölümler yok. Yani mühendislikler yok, ne bileyim sağlık bilimleri yok. Bir tane shortsumda göstermiştim. İki tane uzun ince binadan oluşuyor okul. İlk bina bayağı uzun. Onun bir başından bir başına yürüyünce zaten bir sokak yürümüşsünüz gibi bir şey oluyor. Ve bazı öğrencilerden şeyi duydum. Okulun tren istasyonuna benzediğini düşünenler <laughs> var. E, çok katlı olma işi iyi bence. Yani merdiven çıkmaktansa düz yürümeyi tabii ki de tercih ederim. Ve okul gerçekten çok yeni. Hem içerisi çok modern ve yeni duruyor. Hem içerisindeki teknolojik aletler, işte tahtalar, ondan sonra makineler, bilgisayarlar, bilgisayar laboratuvarları falan her şey çok çok yeni ve e, temiz kullanılmış şu ana kadar. Bu iki bina dışında da okul çevresinde böyle birkaç bina daha var okula ait ya da okulla beraber çalışan diyeyim. Bunlardan en önemlileri de Innovation Space ve Founder Space var. Bunlar özellikle öğrencilerin ama dışarıdan tabii ki de insanlara da bu konuda yardımcı olan kurumlar. Ama daha çok öğrencilere odaklı. Böyle işte startup fikirler, girişim fikirleri vesaire bunları desteklemek ve fonlamak için bu iki yerden, Innovation Space'ten ve Founder Space'ten yardım alabiliyorlar, destek alabiliyorlar. Yine dış yapısından devam edersek Almanya'daki diğer üniversitelerle kıyaslanınca çok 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 küçük. Hatta kampüsü bile yok. Yani sadece binadan oluşuyor okul. Böyle üniversite mantığı gibi değil. Sanki mahalle arasında bir liseymiş gibi. Okulun çevresinde herhangi bir güvenlik önlemi, herhangi bir giriş çıkışın e, kontrol edilmesi gibi hiçbir şey söz konusu değil. Kart bile okutulmuyor okula girilirken. Yani aslında ODTÜ ve burayı karşılaştırmalı başka bir video yapmayı düşünüyorum. Daha spesifik neleri farklı gördüm ve neler bana ilginç geldi diye. O videoyu da merak ederseniz yorumlara yazın. Ona göre çekerim inşallah. Orada daha hani spesifik bahsederim ama bu konu yani ODTÜ'de ben bile bu Türkiye'ye gittiğimde Erasmus öğrencisi gözüktüğüm için ODTÜ'de kartım okutulmadı. Yani ODTÜ öğrencisiymiş gibi görünmedim ve ODTÜ'ye az kalsın giremiyordum.
Böyle bakınca gelenin geçenin okula girebilmesi bana çok ilginç gelmişti. Ama bir yandan da o kadar büyütülecek bir şey değil. Yani burası bir üniversite ve burası bir eğitim yeri. Kimseyi buraya zorla almıyoruz ya da zorla çıkarmıyoruz ya da herhangi böyle bir güvenlik önlemine gerek duymuyoruz. Yani onların kurdukları bu medeniyet ve güven ortamından kaynaklı olduğunu düşünüyorum bu e, tutumlarını. Kampüs bile yok dedim. Şöyle ki yine o shorts'ta bahsettiğim, gösterdiğim yeşillik alan, yürüyüş alanı, hatta onun yanında böyle belli sporların yapılabildiği yeşillik bir saha gibi bir alan da var. Orası böyle herkesin gelebildiği halka açık bir yer ve oraya geçmek için yani üniversitenin yanından geçiyorsunuz. Bayağı üniversiteyi geçit olarak kullanıyorsunuz gibi bir şey yani. Hiç herhangi bir kapı, giriş, miriş, burası da üniversiteymiş, şuymuş, buymuş. Öyle bir şey yok yani. Üniversitenin üniversite olduğunu içeri girip, hatta içeri girince bile değil, derse girince sadece üniversite olduğunu anlayabilirsiniz. Kütüphanesi var tabii ki de. Ben şahsen kütüphanede çalışmayı seven bir insan olmadığım için ben sessiz ortam sevmiyorum. Bangır bangır müzikte çalışmayı tercih ederim. O yüzden kütüphanesine gitmedim. Ama ilk gittiğimizde bizi gezdirirken okulu kütüphanesine de gezdirmişlerdi. Gayet güzel, büyük ve çalışma alanları güzel bölümler var. Bunun dışında bir de club room'lar var. Buralarda böyle katlarda, her katta iki tane var. Çalışma odası, kulüp odası, grup çalışmaları için ayrılmış, grup ödevleri için vesaire bir odalar yani. Ve buraları sponsorların isimleriyle, o firmaların isimleriyle, ürünleriyle dekore etmişler. Mesela Beurer'dı sanırım. Masaj aletleri, elektronik aletler satan bir şirket var. Reklam meklam değil. <laughs> Lütfen böyle şeylere girmeyin. O sponsorun olduğu odada mesela bir tane masaj koltuğu var. İşte başka bir sponsorun olduğu odada böyle şeyler var. Pofidik şu armut yastıklar, armut koltuklar falan oluyor ya. Öyle koltuklar olan bir oda var. Çocuk oyun alanı olan bir oda var. Hani çocuklu birisi geldiğinde ve orada çalışmak istediğinde hani çocuk da orada oynayabiliyor. O şekilde çok rahat kullanılabilen alanlar ve her şeye için kullanılabilecek alanlar. Ve buraları ders esnasında bile kullandırtabiliyorlar. Mesela hani grup sınıfı der ki hoca işte dörtlü beşli gruplara ayrılın, şunu okuyun, şunu yapın, şöyle yapın filan. Hani herkes dörtlü beşli grup olup sınıfta konuşmaya çalıştığında sesler birbirine karışır, odaklanılamaz falan ya. Mesela ders esnasında iki grup kalkıp o odaya gidip o odada çalışıp sonra o çalışma süresi bittiğinde geri gelebiliyorlar vesaire. Böyle bir uygulama imkanı sağlıyor. Sınıfların içlerinden devam ediyorum. Genellikle küçük sınıflar, yani otuz kişilik falan. Bir de büyük dersler için iki sınıfı birleştirdikleri sınıflar var. Sınıfın iki tarafında da tahta var, iki tarafında da öğretmen masası var, iki tarafında da projeksiyon var ve arada böyle bir paravan gibi bir şey var. Ama e, ders, iki tane dersin görülmesi gerekmediği ve bir dersin öğrenci sayısının işte ellilere altmışlara çıktığı durumda O arayı açıyorlar ve kocaman büyük bir sınıf olmuş oluyor. Hatta o arayı hiç kapalı görmedim. Yani sanırım o sınıfları hep o şekilde kullanıyorlar. Tek sıkıntı hani ilk sınıfın ilk sınıfı atlatıp da ikinci sınıf sınırına geçtiğinde artık o aşamada hocayı duymak bayağı bir zorlaşıyor. Dikkatimi çeken diğer bir şey de sıralar, masalar diyeyim büyük. Yani enlemesine de büyük. O yüzden de hem laptopunu mesela koyup hem yan, önün, laptopun da önünde kitap açabiliyorsun. Böyle sıkışık tıkışık yok, kitabı açtın kalem düştü, kalemi koydun bilgisayarının üstüne geldi falan. Öyle bir durum yok. Yani her şeyin önüne rahat rahat sığabilecek kadar kocaman bir masa var önünde. Çok rahat kullanılıyor bu yüzden. Hani suluğunu da koyabiliyorsun, <laughs> kahveni de koyabiliyorsun, iPad'ini de koyabiliyorsun. Yani her şeyini koyabiliyorsun. Bu masaların büyüklüğü benim için önemliymiş demek ki. Bu kadar dikkatimi çektiğine göre. Bir de bahsetmek istediğim amfiler var. dört tane falan amfi var ilk giriş katta ve çok dikler. Şimdi okulun iki tarafında merdivenler var. Ve bir taraftaki merdivenler ve kat, duvarlar, merdivenler mosmor. Bir tanesi de mavi, böyle koyu mavi. Aynı şekilde amfilerde, o merdivenin tarafındaki amfilerin içi mor koltuklu, diğer tarafın, diğer taraftaki amfilerin içi de mavi koltuklu. Kırık değil, çizik değil, ahşap değil, ayağı sallanan koltuk değil. Göze hitap ediyor gerçekten bence. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor yani. Tabii sabah yedi kırk beşte dersin olunca sandalyenin morluğuna falan bakmıyorsun ama gene de bir görsel yani sonuç olarak. Şimdi okulun dili normalde Almanca ve okula tamamen burada okumak ve buradan mezun olmak istiyorsanız C bir Almanca istiyorlar. Türkiye'den yatay geçiş gibi geçiş yapmak da mümkün olabiliyor ya da direkt üniversite sınavına girip bir yer kazanıp daha sonrasında o kazandığınız bir yer kazandığınızı gösteren belge üzerinden buradaki okullara da başvurabiliyorsunuz. Bu ayrı bir video konusu olabilir çünkü buradaki işleyişi vesaire daha detaylı anlatmam açısından ama sonuç olarak C bir seviyesinde Almanca gerekiyor buradaki bütün dersleri alıp buradan mezun olabilmek için. Ee, ama sundukları tabii ki de İngilizce dersler var ve Erasmus öğrencilerini de bu İngilizce derslerden seçiyorlar. Şunu söylemek istiyorum, İngilizce konusunda çok rahatlar. Hem herkes İngilizce biliyor ve konuşabiliyor. Hem de konuşurken böyle ah uh kem küm utana sıkıla ya da hiç kimse mesela İngilizce ders olunca söz almıyor değil. Bizde mesela eğer bütün bölüm Türkçe ise ve Türkçe okuyorlarsa ama bir tane İngilizce dersleri varsa ve o derste konuşmaları gerekiyorsa insanların utana sıkıla konuşurlar, konuşmazlar. Hoca kendi kendine konuşur gibi şeyler olur. Ama burada öyle bir şey söz konusu değil yani. Herkes rahat bir şekilde İngilizce konuşup İngilizce kendini ifade edebiliyor. Hata yapsalar bile böyle bir gerginlik yok üzerlerinde İngilizce ile ilgili. Hatta hocalarda bile, yani bu benim mükemmeliyetçiliğimden ya da Türkiye'nin bize Empoze etmiş olduğu mükemmelliyetçilikten olabilir. Hocalarım bile bazen gramer hatalarını yakalayabiliyorum yani ya da kelime hataları ya da telaffuz hataları. Ya hiçbiri mükemmel derecede İngilizce konuşmuyor, hoca bile olsa ama e, yine ODTÜ kıyaslamasına gireceğim. Bizim ODTÜ'deki hocalarımızın ya Amerikan hocalardan, İngiliz hocalardan bir farkı yoktu neredeyse. Çok güzel İngilizce konuşuyor ODTÜ'deki hocalarımın hepsi. Bu mesela bana ilginç gelmişti. Hani yanlış konuşuyorlar, bilgileri az gibi bir yerden bahsetmiyorum. Adamların dilleri Almanca ve ana dilleri Almanca ve İngilizce ikinci dilleri ve İngilizceleri tabii ki de Almancaları kadar iyi olmayacak. Ve bunun için gereksiz bir çabaya, gereksiz bir zorlamaya girmiyorlar yani. Rahat bir şekilde İngilizce ben biliyorum, konuşabiliyorum, konuşuyorum. Arada hatalar olabilir şeklinde bakıyorlar. Ve bu sunumlar esnasında beni çok rahatlatıyor. Çünkü Türkiye'de sunum yapacağım zaman elim ayağıma karışıyordu yani stres, stres, stres. Burada öyle değil. Aman çıkıp bir şeyler söylerim işte. Dediğim anlaşılabildiği sürece ki zaten çok aynı konteksten bahsediyorsun ve herkes senin ne demek istediğini zaten orada anlıyor, biliyor. Belki de daha bir hafta önce hocanın anlattığı şeyi sen bir değişik şekilde anlatmaya çalışıyorsun filan. Yani bir şekilde o insanlar seni tabii ki de anlayacak. En kötü ihtimalle dediğin kelimelerden bir şey çıkartacaklar kafanda. Bu yüzden sunum yaparken hiç gerilmiyorum. Bunu anlatmak istedim. Ders sürelerinden bahsedeyim. Dersleri aşırı uzun. Yani bir ders üç saat boyunca sürüyor ve sadece on beş dakikalık ara var. Ve bir buçuk saat boyunca o on beş dakikalık araya kadar bir buçuk saat odaklanmak zorundasınız. Yani bu burada eleştirebileceğim tek şey olabilir. Derslerin bazıları çok aşırı derecede hani sürekli hoca anlatıyor ve sen dinliyorsun. Tek düze şekilde devam eden dersler var. Diğer derslerde genellikle hocalar şu şekilde, e, ders sürelerini doldurmaya çalışmışlar işte. Bir soru geliyor slaytta. O soruyu diyor ki işte hadi yanınızdakiyle biraz aranızda konuşun. Ondan sonra yanınızdakiyle aranızda konuşuyorsunuz. Ondan sonra fikirlerinizi söylüyorsunuz. Hep beraber sınıfla bir daha konuşmuş oluyorsunuz. Ondan sonra geçiyor. Yani aslında bu ne demek? O soru üzerinden o süreyi bir şekilde doldurmak demek. Böyle bir şey yapmasak ve dersi daha erken <laughs> bitirsek. Hani tabii ki de öğretme şekli bu da yani insanların birbiriyle konuşmaları için de yapıyorlar bunu. Çünkü özellikle İngilizce dersleri buradaki öğrenciler için bir konuşma pratiği aslında. Bu yüzden aralarında konuşmalarına veya söz alıp sorulara cevap vermelerine vesaire önem veriyorlar. Bu yüzden de ders esnasında grup ödevi yaptırdıkları mesela geçenlerde şey oldu.
Ders içinde bize bir zaman verdi. Gidin sunum hazırlayın diye. Biz ders saati içerisinde gittik. beş dakikada sunum hazırladık. Geldik beş dakikada o sunumu sunduk. Ve her grup bunu yaptı. üç dört tane grup olduk. Yani ders süresini böyle doldurduk aslında. Yoksa üç saat bazen bazı hocalar üç saat anlatacak bir şey gerçekten bulamıyor ve erken falan bitiriyor yani. Bakıyor, yeni konuya geçiyor, yeni konuda <laughs> ilerliyor. O kadar da ilerlemek istemiyor çünkü planından çok ileride olacak bu sefer. Erken bitiriyor. Hadi bugün uykunuz geldi diyor, bir şey diyor, salıyor yani. Çünkü gerçekten üç saat bir derse odaklanmak çok yorucu bir şey. Ha, her ders haftada bir kere oluyor. Aynı dersi aynı hafta içerisinde birden fazla kez görmüyoruz. Ama yine de tek seferde o kadar süre odaklanmak zor oluyor. Kredisi daha az olan dersler var. Böyle bir buçuk saat süren. Onlar hani daha rahat. Hani bir buçuk saat sürüyor. Arada on on beş dakikalık ara veriyorlar. Hani o normal bir ders zaten ama onun da kredisi çok az. Öyle derslerden yani on tane falan almam lazım ODTÜ'de beş tane ders sayılabilmesi için ki şu an bile ben o üç saatlik derslerden alıyor olmama rağmen onların kredileri ODTÜ kredileriyle birebir olmadığı için yine ben yedi sekiz tane ders alıyorum ODTÜ'de beş tane derste sayılabilmesi için. Bunları daha detaylı şekilde Erasmus videosunda da anlatırım. Erasmus için de bir video çekmeyi düşünüyorum çünkü Erasmus'a nasıl gelinir, neler yapılması gereklidir vesaire. Bir de şu şöyle bir şey var. Burada okuyan öğrenciler için, yani buranın düzenli öğrencileri için modüllü dersler var. üç tane ders var ve bunlardan tek bir not alıyorsunuz. Yani atıyorum bunların bir tanesi bir buçuk saatlik ders, bir tanesi üç saatlik ders, bir tanesi daha üç saatlik ders diyelim. Bu üç dersin toplamda bir e, tane kredi notu alıyorsunuz. Ama bu durum international öğrenciler için geçerli değil. Biz hani o modülün tek bir dersini alıp o, o aldığımız kadarından notlandırılabiliyoruz. Ama buranın öğrencileri hepsini almak zorunda kalabiliyor. Bir de bazen online dersler oluyor, bazı dersler. Ee, mesela benim geçen dönem online olarak aldığım bir ders şu anda bu dönem yüz yüze veriliyor. Aynı şekilde geçen dönem yüz yüze verilen bir ders bu dönem ben online olarak alıyorum. Yani bu şekilde hocaların müsaitlik veya okulun dersliklerin müsaitlik durumuna göre bazı dersler online, bazı dersler yüz yüze yapılabiliyor. Şundan bahsedeyim. Ben akademisyenlerin sadece akademisyen olduklarını düşünüyordum. En azından ODTÜ'dekilerin, tam zamanlı hocaların tam zamanlı olarak ODTÜ'de akademisyenlik yapıyorlar zaten. Yarı zamanlı hocalar da hani yarı zamanlı ODTÜ'de çalışıyor ama yarı zamanlı başka yerlerde akademisyenlik yapıyor diye biliyorum. Hani yanlışım da olabilir bu konuda. Ama burada mesela geçen dönem benim Innovation Management diye bir dersim vardı. Ve dersi veren hoca Bir firmada Innovation Manager olarak çalışıyordu ve bu dersi veriyordu. Yani bu şekilde firmalarda o pozisyonlarda çalışıp aynı şekilde işte yüksek lisans doktorasını, öğrenimini tamamlayıp üniversitede de ders veren, aynı zamanda da şirketlerde çalışan hocalara denk geldim. İlgincime gitti yani bu durum. Ben bir hoca sadece üniversitede hoca olabiliyor zannediyordum. Bu burada öyle değilmiş. Belki Türkiye'de de böyle bir durum vardır ama ben denk gelmemişimdir. Buraya şey yazmışım, grup ödevleri ve case study'ler çok oluyor yazmışım. Ee, aslında buna birazcık değindim. İngilizce konuşma pratiği olarak da gördükleri için bu dersleri sürekli grup ödevi ve case study'lerin olduğu derslere denk geldim ben. Almanca dersleri ya da daha teorik dersler nasıldır bilmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. ODTÜ'de de ilk iki yıl okuduğum için, işletmenin ilk iki yılında da hep temel ve teorik bilgiler olduğu için belki şu anda ODTÜ'de de olsam bir sürü case study ve grup ödevleriyle meşgul olacaktım ki arkadaşlarımdan söyleyenlerden biliyorum ki orada da durum böyle. Ama burada da denk geldiğimi söylemek istedim yani. Maalesef ufak bir mekan değişikliği olmak zorunda kaldı ama devam ediyorum. Zaten bahsetmek istediğim birkaç bir şey kalmıştı. Ders sonunda tık tıklamalardan bahsedeceğim. Biz Türkiye'de normalde dersler bittiğinde her ders bitiminde hocamızı alkışlamıyoruz. Ama burada alkışlamak niyetiyle yapılan bir tık tıklama hareketi var. Şu şekilde normal kapı tık tıklar gibi herkes sıraya bu şekilde vuruyor. Şöyle örnek göstermem gerekirse. Bu şekilde ve herkesin aynı anda bunu yaptığını düşünün. Ben ilk derste çok şaşırmıştım. Allah'ım dedim, tövbe estağfurullah ne oluyor filan. Sonra anladım ki bunu alkışlamak ve hani ders bitti saygı anlamında yapıyorlarmış.
Diğer bir konu.
Ders seçiminde herhangi bir kontenjanda olma, istediğim dersi alamama gibi bir sorun yaşamadım. Ama tabii ki biz international öğrenciler olduğumuz için ve belli bir kredide bize ders vermek zorunda oldukları için kendi öğrencilerinde durum nasıl bilmiyorum. Hani biz bir şekilde o dersleri almak zorundayız. Bize kolaylık sağlıyor olabilirler ama kendi öğrencileri bu konuda bir sıkıntı çekiyor mu bilmiyorum. Ha, derslerde ekstra bir yoğunluk, ekstra bütün amfinin, bütün sınıfın dolduğu, verimin azaldığı vesaire öyle bir şeyle karşılaşmadım. Büyük ihtimalle böyle bir sorun Alman öğrenciler de yaşamıyor. Herkes istediği dersi alabiliyor. Sadece şöyle bir sıkıntı yaşadım diyebilirim. Bize verdikleri ders listesiyle ders seçtiğimiz platform arasında tutarsızlıklar olduğu oldu. Mesela o verdikleri listede bir ders yazıyor. Gidip onu platformda seçmeye çalıştığında dersi bulamıyorsun. Veya platformda sadece master öğrencileri için bu ders diyor ama aslında verdikleri listede senin de alabileceğin yazıyor. Veya platform senin almana müsaade ediyor. Seçebiliyorsun o dersi ama aslında öyle bir ders bu dönem verilmiyor gibi gibi gibi. Bu tarz tutarsızlıklar yaşadım ama mail atarak, konuşarak bu sorunların hepsine çözüm bulabildim. International Office sizin yerinize hocalarla iletişime geçip o dersi seçip seçemeyeceğiniz konusunda size yardımcı oluyorlar. O yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece dersler uzun oldukları için başta bahsettiğim o üç saatlik derslerden kaynaklı olarak çok fazla çakışmalar oluyor. Bu da ders seçeneğimi azalttı aslında. Çünkü mesela eksik kalan bir kredim oldu. O krediyi doldurmak için yeni bir ders almam gerekiyor ama öbür dersim üç saat sürdüğü için o dersi de alamıyorum. Böyle böyle İngilizce verilen yirmi tane ders varsa mesela çakışmalardan kaynaklı o sayı ona düşüyor. Bu yüzden ders programı ayarlaması zor oluyor. Ama anladığım kadarıyla, yani benim şu anda çakışan bir dersim olmadı ama anladığım kadarıyla çakışan derslerde bir sorun yaratmıyor. Çünkü devam zorunluluğu olmadığı için o derslerin takibini tamamen size bırakıyorlar. Önemli olan o dersin sınavına katılmış olmanız. O derslere, çakışan derslere dönüşümlü gitmek, bir hafta birine bir hafta birine gitmek, içeriklerini sürekli takip etmek gibi şeyler sizin sorumluluğunuzda. Eğer bu şekilde takip edip sınavına girip iyi bir not alabiliyorsanız geçebiliyorsunuz yani dersi. Ne gittiğiniz için ekstra bir puan alıyorsunuz ne de gitmediğiniz için puanınızdan bir şey eksiliyor. Grup ödevi olan, düzenli olarak grupla beraber çalışmanız gereken proje ödevli derslerde de gruba katkınızı herhangi bir şekilde yapmanızı bekliyorlar. Yani burada özellikle öğrenciyken aynı zamanda çalışan insanlar da çok fazla olduğu için mesela diyelim ki o gün o kişi çalışıyor ve derse katılamıyor. Bir şekilde o gruptaki görevini yerine getirmesi ve o gruba katkı sağlaması önemli olan. Katılabiliyorsa online şekilde katılması, katılamıyorsa o günü bir şekilde telafi etmesi bekleniyor. Ama derse katılmadığı için bir şey kaybetmiyor. Derslerin içeriklerinin takibi için Moodle sistemi kullanıyorlar. O dönemin ilk dersinde hoca derse kayıt için bir şifre veriyor ve platformdan o dersi seçiyorsunuz. Şifreyi girdiğinizde dersin içeriğine ulaşabiliyorsunuz. Bu şekilde derslerle ilgili slaytlara, ödevlere oradan ulaşıyorsunuz. Bana burada belki de en farklı ve garip gelen şeylerden biri sınavlara ekstradan kayıt olmanız gerekiyor. Yani diyelim ki bir dersi seçtiniz ve sistemde o dersi alıyor görünüyorsunuz. Ama yine de bu sınavına girmeniz için yeterli olmuyor. Tekrardan sınavına da e, sınav kayıt süresi içerisinde kayıt olmanız gerekiyor. Yani bunu kafamda oturtamıyorum. Çünkü o dersi alıyorsam sınavına girmek için alıyorum teknik olarak. Ya da hani dersi almıyorsam gidip tutup da sınavına girmeye çalışmam. Yani bu iki e, sistemin birbirinden ayrı olması bana ilginç geldi. Belki bir bildikleri, bir sebepleri vardır ama en azından ben bilmiyorum şu anlık. İşletme özelinde konuşacak olursam kendi bölümüm özelinde bir yerden sonra işletmede bütün dersler birbirini tekrar ediyor gibi geliyor bana. Çünkü O derste diğerinde öğrendiğin bir şeyden atıf yapılıyor. Diğer derste öğrendiğin bu derste karşına çıkıyor vesaire. Çok birbirini tekrar oluyor. Bu yüzden buradaki bu gerçek şirketlerle çalışmak ve pratiğe dayalı çalışmalar, projeler yapma kısmı beni hani ilgimi çekti bu konuda. Daha bir heyecan katmış oluyor. Daha bir öğrendiğim bir işime yarıyor gerçekten kafasına geliyorsunuz. Bununla birlikte aldığım Almanca dersi de e, iş hayatı ve meslekle ilgili bir Almanca dersi. Yani işlediğimiz kitapta hep iş terimleri, iş kurmak, işte iş başvurusu yapmak, çalışan olmak, para kazanmak gibi iş terimleriyle ders işliyoruz. Bu yüzden de hani belki bir mühendislik okuyan kişi ekstra Almanca terim çalışması yapmak zorunda kalabilir ama ben işletme okuduğum için ve zaten bu terimler benim kendi alanımla da ilgili terimler olduğu için aldığım Almanca dersi açısından işimi çok kolaylaştırıyor bu durum. Bahsetmek istediğim ve bizim işimizi kolaylaştıran diğer şeylerden biri Yavuz'un benim okulumdaki bütün imkanlardan yararlanabiliyor olması. Kütüphanenin belli bir bölümünden yararlanabiliyor. Aynı zamanda bu demin bahsettiğim kulüp odalarından gelip çalışabiliyor, beni bekleyebiliyor. Herhangi bir kimse sen kimsin, niye buraya geldin, buraya giremezsin gibi bir şeyle karşılaşmıyor. Okula girip o odalarda ders çalışabiliyor, işini yapabiliyor. Okulun yemekhanesinden yararlanabiliyor. Okul kartını okutması gereken her yerde onun üniversitesinin kartı da geçiyor aslında. Yani üniversiteler birbirleriyle entegre gibi düşünebilirsiniz. Yemekhaneden yararlanabiliyor, kahve makinelerinden yararlanabiliyor. Yani sen bu üniversiteden değilsin ve bu üniversiteden yararlanamazsın gibi bir bakış açısı yok. Bu durumda bizim işimizi kolaylaştırıyor. Çünkü derslerimiz bazen aynı anda olmuyor. Birimizin birimizi beklemesi gerekiyor. O bu durumlarda Yavuz gelip okulda beni bekleyebiliyor. Yani bu demek değil ki ben şu anki üniversite kartımla gidip atıyorum Berlin'deki bir üniversitede de bütün imkanlardan yararlanabilirim. Bu şey, iki şehir yani Ulm ve Neu-Ulm dışındaki şehirlerde uygulamalar nasıl bilmiyorum. Ama en azından bu iki şehir birbiriyle çok iç içe şehirler oldukları için üniversiteler de birbirleriyle çok fazla beraber araştırmalar, çalışmalar yaptıkları için öğrenciler açısından böyle bir kolaylık sağlamışlar. Son olarak International Office'lerinden bahsetmek istiyorum ama bunu çok daha detaylı bir şekilde Erasmus videosunda bahsetmeyi tercih ederim. Gerçekten çok anlayışlı ve çok yardımcı olan, çok destekleyen bir International Office'leri var. Oradaki bütün çalışanları da bu açıdan tebrik ediyorum yani. Exchange öğrencilerini çok rahatlatan ve çok işlerini kolaylaştıran uygulamaları var. Detaylar diğer videoya kalsın ama sadece International Office'lerini övmüş olayım bu videoda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. ODTÜ H N U karşılaştırma videosu ve Erasmus videosu için de merak ediyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.